Ege Kırıkık kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün eee bir duyuru yapacağız ama duyuru yapmadan önce ben bir şey yapacağım. Ama şu kendim deodorantımla şöyle kendi koltuk altıma süreceğim. Çünkü neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü duş aldım ben. Aslında bunu burada yap yapmak istemiyorum. Şimdi duyurumuza geçelim. Ee, şimdi gençler, ee, bugün e, bir şey yaptık kardeşimle birlikte dışarı çıktık. Penaltı challenge yaptık. O videoyu izlemeyi unutmayın. Şimdi geçelim duyurumuza. Şimdi e, hemen size göster tarihleri vereyim. Bugün günlerden dört Haziran Salı. Evet, dört Haziran Salı ve saatler on dört, bir dakika, on dört otuz iki. Evet, on dört otuz iki. dört Haziran Salı, saatler on dört otuz iki. Yani saat iki buçuk. Ben de şu duyuruyu yapayım. Ve geçelim duyurumuza. Şimdi e, biliyorsunuz ki e, benim attığım, daha doğrusu bu tip attığım videolar izlendiği için memnunum. Niye memnunum? Çünkü kendi çektiğim videolarım bence saçma sapan değil. Yorgunum daha biliyor. Senin çektiğin, senin çektiğin videolar çok saçma, çok saçma sapan veriyor. Ee, biri diyor ki daha veriyor. Birazcık diyor kendinle ilgili şeyleri yapsa, yapsana abi diyor. Ya gençler, şimdi aslında benim çektiğim videolar evet birazcık saçma gelebilir sizlere. Niye gelebilir? Çünkü e, bir, bir videoda e, burada e, nar ekşisi, süt, baharat kullanmıştım ve tüm onları karıştırıp içmiştim. Burası, bu biraz size saçma gelebilir. E, niye? Çünkü başka çekilecek video olmadığı için hani e, duyur, duyuru da yapmak istemedim o, o gün. Bu, bu yüzden e, böyle bir şey yapayım dedim. Kanalımızda böyle bir değişiklik olsun istiyorum. Yani ne gibi? Yani e, dışarıda hani sürekli evde olmak istemiyorum. Niye? Çünkü ben evde olunca sık, sıkılıyorum, darlanıyorum. Bu, bu yüzden e, dışarıda bir sizlerle birlikte dışarıda bir aktivite yapmak istiyorum. Mesela dışarıda buraya çıkmak istiyorum. Ee, o, o, ondan sonra Hani gittiğim yerlerde video çekmek istiyorum. Yani mesela dışarıda olabilir, annemde olabilir, başka bir yerde olabilir. Ee, bu tarz çektiğim içerikler aslında saçma değil. Yani size saçma gelebilir. Ee, mesela bir videoda şöyle bir şey yapmıştım ben. E, e, nar ekşisi, e, ondan sonra süt, baharat, bunları karıştırıp içmiştim. Bir de bugün de e, sabah da Remi'nin yeni şarkısını söylemiştim. Orada saçlarım nasıl, yorumlarda da bekliyorum. Saçımı kestirdim. Size nasıl olmuş? Çok çok kısa diyorlar. E, size nasıl olmuş saçlarım? E, şimdi gelelim asıl meseleye. E, işte mesela dışarıda bir aktivite yapalım. Ondan sonra dışarıda e, bir doğa içerisinde mesela meditasyon yaparız. Ondan sonra oyunlar oynarız. Kardeşimle birlikte. Ege Kırkık kanalında olabilir. Ege Fan Club'da da olabilir. Ege, Ege Fan Club'da bir, bir, bir video yaptım zaten. Onu da izlemeyi unutmayın. Dışarıda yaptım onu da. Dış, dış, dışarıda kardeşimle e, basketbol topuyla e, dışarıda sektirme turnuvaları yaptık. Böyle penaltı penaltılara çektik. E, top da sektirdik. E, böyle içeriklere çıkmak istiyorum. Tabii sizlerin ön, önderliğiyle ilerlemek istiyorum. Mesela abi mesela oynayalım demeyelim de şunu yapalım, şu, bu, şunu, şunu bunu yapalım. Ee, abi mesela e, şu, şunu şunu çek, şunu şunu yap. Mesela ben evet oyna abi. Ondan sonra dışarıda bir aktivite yap abi. Ondan sonra evde böyle ailenizle birlikte oynamak e, bir aktivite de olabilir. Yani mesela evde bizim e, oynayacağımız şeyler de olabilir. Yani mesela e, tombala gibi. Ondan sonra Monopoly. Bu tarz içeriklere çıkmak istiyorum. Ve kitapta okumak istiyorum. Ve en önemli kitap okumak. E, bir de zaten bu tarz çektiğim içerikler size saçma gelebilir. Ha, bu arada ben şöyle bir şey düşünüyorum. Siz, siz nasıl düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ben kendi düşüncemi söyleyeyim. E, di- diyorum ki kendi evimde ailemle birlikte, yani annem, ben ve kardeşim, videomda annem de olsun, kardeşim de olsun, ben de olayım. Bir, bir, bir üçümüz birlikte e, bir video yapmak istiyorum. E, nasıl bu yani nasıl olur merak ediyorum.
Yani annem, ben ve kardeşim ee, mesela oyun oynayabiliriz. Ondan sonra yemek yapabiliriz. Ondan sonra başka başka bir şey yapabiliriz. Ben bu durumu anneme de anlatacağım. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada sıkıntı da var. Instagram'da şu Ege Kırkık Kırkık Ege. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Farklı videoda görüşmek üzere. Ee, farklı videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.